Evet. Ne vereyim abime?
Aa, bakıyorum bonkörsün bu akşam.
Akşam akşam pet shop'a götürdün beni. Doktor, ha? Borçlu kalmayayım şimdi sana.
Eyvallah, bir şey istemem. Yalnız keşke sen o fareye yem alsaydın ya. Gerçi onlar kemirgen, tahta versen yer.
Hayır, benim farem değil ki, Selin'in faresi. Ben ona ne yapacağım biliyor musun? Brokoli haşlayacağım. Alışmıştır şimdi Selin evde. 2 dakika tutsana şunu.
Aa bak Selin dedin, iyi dedin. Şu Selin ziyaretlerini kessen iyi olacak, yoksa İpek bizzat kendisi düşecek peşine.
Neden?
Ne bileyim ben neden, git kendisine sor. Ama seninle ilgili, Selin'le ilgili bana imalı imalı sorular soruyor. Ne var bunun içinde böyle? Ağzını kırayım. Bu ne be? Ama abi yani fare var bunun içinde ya.
Fare var tabii doktor. 2 saattir ne konuşuyoruz? Fare var, fil yok. Allah Allah, korkuttun hayvanı.
Nerede? Nerede?
Kaçtı hayvan.
Hay.
Çırdın fareyi. Ayrıca sen teşvik edersen tabii ki öyle konuşur imalı imalı. Ya korkuttun, korkuttun.
Ya ben İpek'i niye korkutayım ya?
İpek'i değil, fareyi korkuttun. Ayrıca İpek ne yapıyorsa meraktan yapıyor. Doktor, merak iyidir. D vitamini gibi. Asıl meraksızlık kötü, adamı öldürür.
Gel.
Hareket etme doktor. Ayağının dibinde fare. E bir şey verseydim abime.
Oh!
Akşamdan kalmayız.
Ne var şeyde, kafeste? Kafes mi olur?
Yeni arkadaşım.
Ya fare bu.
Olamaz mı? Ha? Kıskandın mı? Al. Al. Al, al. Hadi korkma, ısırmaz. Tut. Tut, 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 tut. Heh, al bunu muzoya götür. Bahçede sote bir yere koysun, tehlikeden uzak. Tamam, sonra gel beni bul. Bu babasıyla arası çok kötü olan bir hastamız var ya. Onun yanındayım. Pişt, koçum. İyi bak kendine, yaramazlık yapma, Muzo abinin sözünü iyi dinle. Tamam. James Dean.
Ne?
James Dean adı. Jimmy diyebilirsin sen istersen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.